Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan öncesinden rica ediyorum kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçiyoruz. Şu anda Survivor canlı canlı oynuyor arkadaşlar ve bugün dokunul, dördüncü dokunulmazlık kazanacak takım hangisi olacak, onun üzerine bir yarışma yapılıyor arkadaşlar. Şimdi biz de severek izliyoruz şu anda. Ben izliyorum arkadaşlar ve şöyle skor kaç kaç şu anda gördüğümüzde skor kırmızı takım beş, mavi takım dört arkadaşlar ve haliyle skor şu anda devam ediyor arkadaşlar. Peki şimdi sizce kim kazanacak? Şu anda arkadaşlar Dilşah ve Aycan ikisi yarışıyorlardı arkadaşlar. İkisinin sayısını bakalım kim aldı diye hemen şöyle çeviriyoruz size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dilşah sayıyı aldı ve sayıyı beş yaptı arkadaşlar. Mavi takımda beş, kırmızı takımda beş. İkisi beş beş beraber arkadaşlar. Sizlerden tahminleri almak istiyorum. Hangi takım kazanacak arkadaşlar? Bunları yorumlarla sizlerle tahminleri almak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.